Efendim, bazı medya gruplarında ekmek ve un üzerinden yapılan algı çalışmaları bitmek bilmiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi un arzı konusunda endişeye gerek olmadığı yönünde açıklama yaptı. Bugün yine bazı TV'lerde ekmeğe yeni zam kapıda başlığıyla yayınlanan haberde dertleri üzüm yemek olmayan bazı fırıncıların haksız söylemlerine yer verilerek algı operasyonu yapıldı.
Bazı medya gruplarında medyada ekmek ve un üzerinden yapılan algı çalışmaları bitmek bilmiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fırıncılara uygun fiyatla un sağlamak için 516 bin ton ekmeklik buğdayın satışa açıldığı, piyasaya un arzı konusunda endişeye gerek olmadığı yönünde açıklama yaptı. Yapılan açıklamaya rağmen un temininde güçlük yaşandığını iddia eden bazı fırıncılara ise solak medya çanak tutuyor. Provokatif yayınlarıyla bilinen söz konusu yayınları yapan bazı TV'ler medya organlarının özellikle başını çekiyor. Bugün yine bazı televizyonlarda ekmeğe yine zam kapıda başlığıyla yayınlanan haberde dertleri üzüm yemek olmayan bazı fırıncıların haksız söylemlerine yer verilerek algı operasyonu yapıldı. Buram buram abartı kokan haberde un fiyatları başta olmak üzere maliyetin yükselişi ekmek fiyatlarında yeni zammı gündeme getirdi. Geçen yıl Kasım ayında 90 lira olan 50 kiloluk unun bu yıl 320 liraya dayandığını söyleyen fırıncılar yeni zamların kaçınılmaz olduğunu savundu. İfadelerine yer verilirken yetkililer söz konusu rakamların gerçeği yansıtmadığını, un fiyatlarının kilogram bazında ortalama 4 lira civarında olduğunu belirtti.